Sarı.
Civciv.
Civciv. Marshmallow. Ördek.
Ne klip?
Mango tadında.
응?
Peynir. Çok iyi. Göz küresi. Jelly.
오.
Popping Star. Ananas. Tatlı tart. Sıkışmış. Yıldız şeker. Vakum gibisin. Kokuto. 2, 3. Av, deterjan gibi.
삐.
Altın yüzük.
와.
Çok sevimli.
Yenilebilir yüzük.
Çikolata. Çikolatayı seviyorum.
에?
Altın yumurta.
오. 오.
Malta sers. Taş kağıt makas. Güzel. Sütü alacağım. Ben domates. Çürük domates tadı. Çürük.
아.
Lezzetli.
오.
Can. Bye bye.